Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir sizlerle birlikte Lego Star Wars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Baştan başlayalım, sırasıyla gidelim. Birinci bölüm. Nasıl? Evet arkadaşlar, bu fail olacak galiba. Oğlum ne oluyor ya? Hiç olmaz. Öldüm öldüm. Tamam. Arkadaşlar. Evet, öldük. Next diyelim arkadaşlar şöyle. Evet, şuradan şöyle seçelim. Şu şekilde arkadaşlar. Çok şöyle zıplayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yine gelecekler umarım. Abi ne? Şöyle bakayım arkadaşlar. Evet, 2 dakika olmuş. Şöyle. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. İlk iki bölgede fail. Diğer iki bölgelere bakacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar şöyle. Lan lan. Şöyle. Evet, ben göremiyorum. Evet arkadaşlar, Lego Star Wars güzel olacak bence serisi.
Şöyle. Bunda güzel gittik. Evet arkadaşlar, yendik. Evet. Yüzde kaç puan almışız? %4 arkadaşlar. 3 dakika 35 saniye olmuş. Bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.